Allah belanı versin Ahmet Kural. Allah belanı versin.
Hakkı, Allah'ını seversen bela okuma ya. Otur şuraya oğlum, ne yapacağız onu düşünek la.
Aklıma geliyor Şenol, mani olamıyorum. Adam gitti, tam mercimeği vizyona verecekken milleti zehirledi ya.
Haklısın Hakkı ama bak bana odaklan. Odaklan bana. Aklındaki o kötü düşünceleri at, kurtul onlardan. Benden masaya odaklan. Masanın üstündekilere odaklan. At aklından o kötü düşünceleri. At, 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 fışkırt.
Hakikaten Hakkı be ya. Biraz sakin olmak lazım ya.
Her şeyde değil, her şerde. Onu bile yanlış biliyorsun. Nasıl bir hayır?
Nasıl derken, misal diyorum. Bunlar Ahmet abi yüzünden ishal oldu ya.
Evet.
Kim bilir kaç kere tuvalete gidiyorlardı değil mi?
Yani?
Yani belki şartlı refleks olmuştur. Her tuvalete gittiklerinde artık Ahmet Kural geliyordur akıllarına.
Aa, evet.
E'si işte bundan iyi reklam mı vardır ya? Subliminal reklamın kralı bu işte.
Sana öyle bir gömerim ki kimse göremez o subliminal reklamı. Ne diyorsun lan?
<laughs> Ne diyorum ben ya? Siz Ahmet abi dediniz, ben şartlı refleksten öyle götümden atıyorum yani.
Of of Ahmet Kural, sakalların döküle Brad Pitt'in Adonisleri alnında çıka inşallah. Allah belanı versin Ahmet Kural seni.
Ya Şenol Allah aşkına sen de başlama.
Hem geçmiş ki zehirlenme. Öyle açıklama yaptılar. Ya bence fazla şey yapmayın. Bizim millet çabuk unutur yani.
Tamam işte bu. Unutturalım. Ahmet Kural'ı tarihin derinliklerine gömelim.
Vuracağız mı?
Nereye vuruyorsun acaba? Nereye vuruyorsun? Adam başrol. Yiyor mu yeniden filmi çekmek?
Çık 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 olmaz, hayır. Nasıl unutturacağız peki?
Nasıl unutturacağız?
Dur lan, lan! Oğlum ne yapıyorsun? Al ya yık yık afişi ne yaptın ya?
İşte böyle unutturacağız. İsmini de sildirelim. Kaybolsun gitsin pezevenk.
Aman!
Ya oğlum ne yaptın? Allah'ın seversen 130 gayme para saydım lan ben o ikili afişe. Oğlum o ikili afişi yaptırmak için ben 2 gün grafikerin peşinde koştum o pezevengin çarşambadan cumaya ya. Tekli olmaz. Tekli olursa en az 100 kağıt daha alır o vicdansız.
Tamam, tamam. O zaman
Ne tamam lan?
al sana. Şimdi bunu böyle yapıştırdık mı? İşte sana Sadi Celil Cengiz ve Murat Cemcir. Anlaştık mı?
Vallahi yani tabii evet anlaştık da bunu Ahmet Kural'a kim söyleyecek?
Oy şişmanım şişmanım, şişmanı sevdim pişmanım. Oy şişmanım şişmanım, şişman sevdim pişmanım.
Aman! Aman aman! Aman!
Ne kadar da tatlı, bir o kadar farklı. Ne kadar da pişkin hayata ilişkin. Ne kadar.